Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, yine okuldan geldim ve saçımı bağladığımız için saçımı böyle arkaya doğru bağlıyoruz. Ve yine saçım böyle oldu. <laughs> Şimdi sizinle birlikte Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Kaç gündür arıyordum ve göz şekeri denediğim gibi arkadaşımın dükkanında buldum. Gerçekten. Açıyorum. Şöyle bir parça ayırıyorum. Şöyle. Çok güzel. Hmm. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Bence deneyin. Hmm, şöyle bir kırıyorum. Şuna bakın. Ama yani tadının şeylerden farkı yok. Neydi o? Hani böyle e, çikolata var ya böyle içine böyle fıstık konulan. Ondan farkı yok. Sadece içinde kadayıf var diyorlar. Sadece çıtırlık koymuşlar, o kadar. Ama yine de güzel. Çok güzel ve denemenizi tavsiye ederim. Oo, içinde harbiden kadayıf var.
Arkadaşlar, tek kelimeyle mükemmel. Evet arkadaşlar, deneme videomuz bu kadardı. Şöyle fıstıklarından alıyorum. Şuna bakın. Arkadaşlar mükemmel. Denemenizi tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptım. O yüzden videoyu kapatıyorum. Hepinize bay bay.